Dünyadaki diğer tüm tahıllardan daha çok ve hızlı büyür. Onsuz eski uygarlıklar açlıktan ölürdü ve modern diyetleri o yürütür. Çin'den Fransa'ya ve aradaki her yerde mısır temel bir besin kaynağıdır. Mısır gezegendeki en verimli ekindir.
Hiçbir şey mısır kadar iyi büyüyemez.
Nothing, I mean, nothing grows as well as corn.
Başka hiçbir tahıl ya da sebzeden alacağınız biyokütleyi verimli mısırla kıyaslayamazsınız.
You can't get the biomass, the yield, any other grain or vegetable product compared with corn.
Bu pratik bitki plastikten petrole hemen her şeye dönüştürülebilir.
Harika bir bitki ve adapte olabilirliği çok iyi.
Pek çok üründe pek çok şekilde bol bol kullanılıyor. Eğer mısırı kaybetseydik daha fazla yaşayabileceğimizden emin değilim.
Mısırla birbirimize çok bağlıyız. Bu inanılmaz bitki bedenlerimizdeki karbonun %70'e kadarını paylaşıyor. Ama dünyanın yıllık 800 milyon tonluk mahsulünün bir sırrı var. Her şey göründüğü gibi değil. Sadece Birleşik Devletler'de yıllık mahsulün %99'u adını her tanedeki küçük dişten alan at dişi mısır denen bir türde. Bu verimli bir bitki. Dünyada başka hiçbir ekin bu kadar çok ve hızlı ürün vermez.
Şu an dönüm başına çok iyi ürün alıyoruz. Bu şaşırtıcı bir besin miktarı. 4 dönüm araziden 5 ton besin. Bu inanılmaz bir başarı.
Küresel olarak mısır pirinçten bile büyük bir ekin. Ama ham at dişi mısırın hazmı mümkün değildir. İnsanlar tarafından tüketilmeye uygun bile değildir.
Mutlak şekilde yenilemez ekinler olarak yetişiyorlar. Öncelikle işlenmeleri gerekiyor.
Dış kabuk bedenimizin sindirebilmesi için çok sert. Aslında at dişi mısırı yenilebilir kılmak için ya un haline getirmek ya da kül suyu denen yüksek derecede aşındırıcı alkalik bir maddeye sokmak gerekiyor. Bu deri tabaklamada kullanılan maddenin aynısı. Ama mısır hala tükettiğimiz kalorilerin devasa bir yüzdesini oluşturuyor. At dişi mısırı cipsten dondurma ve diş macununa kadar hemen her şeyde yerini alıyor. Sert kaya petrol sondajı. En zorlu işlerden biri.
Pek çok hareketli parça var. Zincirler, borular, hareket eden pek çok şey var. Yani ne yaptığınızı biliyor olmalısınız.
Peki bu yabani mesleğin basit bir mısır başağıyla ne işi olabilir? İşin aslı sondaj sıvılarındaki gizli bir içerikle ilgili.
Bu sondaj operasyonunun son derece önemli bir parçası. Eğer sondaj sıvılarınız yoksa kuyuyu kazamazsınız.
Ve mısır olmadan sondaj sıvılarını elde edemezsiniz. Bunun nedeni mısırın petrol sondajı için hayati bir içeriğin varlığının temel sorumlusu olmasıdır. Ksantan gamın. Ama bir mısır tanesi nasıl bir kayganlaştırıcıya dönüyor? Xanthomonas adında bir bakteriden gelen küçük bir yardımla. Doğada Xanthomonas brokoli ve kabağın çürümesine neden olur. Ama 1950'lerde Birleşik Devletler'den bir kimyager bakterinin mısırdan elde edilen şekerle karıştırılınca Xanthan gum denen inanılmaz derecede kullanışlı biyopolimeri yarattığı gibi ihtimal dahilinde olmayan bir keşif yaptı.
Ksantan gam suyu sever. Yani ne zaman suyla temas etse anında onu tutmak ve onunla ilgilenmek ister.
Sıradan suyu kaygan, yapış yapış bir çeşit balçığa çevirir. Ve onu pek çok ürün için bu kadar kullanışlı yapan da işte budur.
Kısacası doğal yollardan meydana gelen bir yoğunlaştırıcıdır.
Ama bu mısır destekli balçığın sert kaya petrol sondajı için bu kadar hayati olması nedendir? Ksantan gum yer altındaki kaba nesneleri kayganlaştırıp uzaklaştırma konusunda eşsiz. Bunlar delgiyi çalıştıran bu adamlar için anahtar nitelikler.
Yeni bir delik açmak istediğinizi düşleyebilirsiniz. Çok sayıda parçacık vardır. Çok sayıda kaya, çok miktarda pislik, petrol olacak olan son üründe bulunmasını istemediğimiz pek çok şey.
Kasantangamın faydası size o deliği açarken deliği temizlemek için parçacıkları uzaklaştırmasıdır. Böylece istikrarlı bir delme bölgesine sahip olursunuz.
İstikrarlı bir delik yaratmak sadece sondajı kolaylaştırmıyor, ölümcül kazaları önlemeye de yardımcı oluyor.
Bir alana bir delik açıyorsunuz, yani basınç var. Bu bir balonu delmek gibi. Bu yerde, yani basınç dışarı doğru sıkışıyor ve bu delikten çıkıyor. Çok basınç olduğu için küçük bir kıvılcım onu tutuşturur.
Ama şaftı dışarıdaki havadan izole ederken döküntünün de deliğin dibine inmesini engelleyerek Ksantan gum tehlikeli ortamlarda güvenle sondaj yapmayı mümkün kılıyor.
Yani o olmadan bunu yapmamızın mümkün olacağını sanmıyorum. Benim anladığım budur.
Dünya çapında mısır hasadının tam ölçüsü sersemletici boyutlarda.
Hayale kapılmak istemeyeceğiniz kesin.
Mısır tarlaları 8.000 dönüm, hatta daha büyük olabilir. Ve bu yaklaşık 20 Vatikan şehri boyutlarında.
Ama bu sadece boyutlarla ilgili değil. Her hasatta milyarlarca dolarımız ve ulusların yaşamları söz konusudur. Burada Iowa'da meydan okuma neredeyse 30 milyon hektarlık at dişi mısırı mahsulünü toplamak için. Peki çiftçiler bunu nasıl yapıyor? En güçlü silahlarını yolluyorlar. Bir canavar biçer döver.
Hasat mevsiminde zamanımız kısıtlıyken mahsulü aceleyle toplamamız gerekiyor.
Bir hektarlık tarladaki mısırı 120 ila 200 kişinin hasat etmesi saatler alırken bir biçer döver eşdeğer miktarda işi yarım saatle bir saat arasında bir sürede yapıyor.
Bu kadar adamın işini yapan bir makine ucuza gelmiyor. Bunun gibi üst seviye bir modelin fiyatı 400 bin dolar seviyesini bulabiliyor.
Bu 6 silindirli bir John Deere dizel. 120 beygir kadar güce sahip. Bir turbo besleme ünitesi var. Bu motor harika.
Bütün bir çiftliğin karı biçerdöverin işleme yeteneğine bağlı. Ve herkesin bel bağladığı gerecin adı da başlık.
Mısır kafadan her seferde 4 sıra olacak şekilde içeri girer. Toplama zincirleri tarafından içeri alınır ve sonra da koparma silindirleri mısırın başağını saptan kopararak ayırır.
Ama biçerdöver sadece başakları kesmez. Güçlü makineleri bir mısır sapını saniyeler içinde altın tanelerden bir cümbüşe çevirebilir. Başaklar taneleri koçandan ayıran bir merdaneye çarpar. Ardından bir burgu serbest taneleri nakliye için bir besleme hunisine kaldırır. Mısır fiyatları yükselirken her bir kamyon yükü altın değerindedir.